Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkesin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Ramazan bayramına özel şeker gibi bir tane soru çözüyorum sizlere arkadaşlar. 10 şekeri olan Ali her gün en az bir şeker yiyorsa şekerlerinin tümünü günlere dağılımı itibariyle kaç değişik biçimde yiyebilir diye bir sorumuz var. Şimdi bizim 10 şekerimiz var ve her gün bir şeker yememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekerler 10 günde bitebilir. Bu şekilde inceleyelim. Şekerler 10 günde bitebilir. 10 günde bitecekse her güne bizim bir şeker yeme hakkımız var ve buradan da bir tane durum gelecektir. Birden fazla bir durum yok. Her gün bir tane şeker yiyeceğiz. Bu şekerleri biz 9 günde de bitirebiliriz. Bu şekerleri 9 günde bitirebilmek için her gün en az bir şeker yiyoruz ya. Bir gün bu 9 gün içerisinde bir gün 2 şeker yememiz gerekiyor arkadaşlar. Hangi gün 2 şeker yiyeceğiz? O zaman 9 günden bir tane gün seçelim. Yani buradan da 9'un birlisi kadar durum gelecektir. Bir tane daha devam edelim. 8 günde de bitirebiliriz biz bu şekerleri. Peki 8 günde bitirmek ne demektir? Şöyle diyelim. 8 tane günümüz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi biz 8 günün her gününde bir tane şeker yersek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda 7 tane şeker yemiş oluruz ve bizim son günde 10 şekeri tamamlamamız için 3 tane şeker yememiz lazım. Peki bu 3 tane şekeri 8 tane günün hangi birinde yiyeceğiz arkadaşlar? 8'in birlisi kadar bu 3 şeker gününü seçme imkanımız var. Ya da 8 tane günümüz olsun yine. Bizim her gün bir şeker yiyip 2 gün 2 şeker yeme hakkımız da olabilir ve bu şekilde de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ve 10 şekeri tamamlayabiliriz. Peki hangi 2 gün ikişer tane şeker yiyeceğiz? Bu da 8'in ikili seçimi demektir arkadaşlar. Peki 8'in birlisi ile 8'in ikilisini topladığımda bu da kombinasyonda toplamada üstün bir fazlası altında büyüğü alınmak demektir. Yani 9'un ikilisi şeklinde gidecek. Bu şekilde durumları devam ettirdik. En son biz bu şekerleri bir günde de bitirebiliriz. Bir günde bitirmek demek mecburen o günde 10 tane şekeri yememiz gerekiyor. Yani bir günde bitirebileceğimiz durumların sayısı da 1'dir arkadaşlar. Ne yaptık şimdi biz? Dikkat edin. Şimdi durumlarımızı topluyoruz. Bir durum çıktı. İlkinde bir durum çıkmıştı. İkincisinde 9'un birlisi kadar durum çıktı. Sonra 9'un ikilisi kadar durum çıktı. Nokta nokta bu şekilde devam ettik. En sonda yine bir durum çıktı arkadaşlar. Yani 9'un 9'lusu kadar durum çıktı. Bu da neye eşit olacaktır? 2 üzeri 9'a eşit olacaktır. 2 üzeri 9 da 512 olarak gelecektir. Size güzel bir Ramazan bayramı sorusu olsun. Şeker tadında bir bayram geçirmenizi diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.